Bakıyorum.
Başladı mı?
Şimdi şimdi driver'da Halil var.
Eee.
Drift Show. Biraz bassak.
Bizim ev karşıda hemen.
Evren görünüyor. İnternetin oraya çekeyim.
Yok yok siktir et. Git şu yukarıdan dönelim gerek.
Yukarıdan dönek ya.
Yolları görüyorsunuz, kaygan zemin.
Yollar Fatih amına.
İşte dar yolların ustası Halil. Yavaş gaza yüklenme oğlum. Götünü attırır.
Opel Vectra da yarak gibi koymuş oraya.
Halil'im.
Nereden, şuradan mı?
Ha, gir şuradan.
Kader kızmasın.
Tamam. Arabaya yavaş dikkat et.
Hadi almış bir tane ya. Hele bir
İşte araba. Yollar süper, sızdırmalıktır.
Kader kızmaz değil mi?
Yok lan.
Veren mi şuradan?
Dur burada ver istiyorsan. Ha, çek sonra. Yavaş bas bas bas.